Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Rubik küplerdeki döngü hareketlerini anlatacağım. Arkadaşlar o döngü hareketleri nedir dersek, döngü hareketlerini yaptığımız zaman aralıksız bir şekilde küpümüz bozulup tekrar eski haline geri dönecektir. Örneğin şu şekilde. Bu hareketi zaten ileride anlatacağım. Videonun ilerlerinde. Heh, gördüğünüz gibi küpümüz bozuldu ve tekrar oldu. Hemen hareketlerimize geçelim. Bu ilk gösterdiğim hareket arkadaşlar, ben yukarı sağ aşağı sol hareket ediyorum. Yukarı sağ aşağı sol, yukarı sağ aşağı sol, yukarı sağ aşağı sol, yukarı sağ aşağı sol, yukarı sağ aşağı sol. Arkadaşlar bu algoritmayı altı kere tekrarladığımızda küpünüz eski haline geri dönecektir. Hemen ikinci algoritmamıza geçiyoruz. Arkadaşlar bu algoritmayı küp çözerken beyaz artıyı yaptıktan sonra uzantıları da tamamladıktan sonra köşeleri yerine oturtmak için kullanıyoruz. Hareketimiz şu: aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Bu hareketi de altı kere tekrarladığınız zaman küpünüz eski haline gelecektir arkadaşlar. Hemen bir sonraki algoritmamız, ben buna T, T hareketi diyorum arkadaşlar. Şu şekilde yukarı sağ, orta yukarı, yukarı sağ, orta yukarı. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu hızlıca yaptığınız zaman, tam olarak saymadım ama sanırım gene yaklaşık altı kez yaptığınızda küpünüz eski haline geliyor. Başta yukarı sağ yapmak yerine ortayı da yukarı yaptığınızda da hiçbir şey değişmez arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gene küpünüz eski haline gelecektir. Evet. Hatta biraz daha iyi oluyor. Tam oturuyor o zaman. Hemen bir sonraki algoritmamıza geçelim arkadaşlar. Bu algoritmanın adı yukarı
Sağ sağ aşağı sağ. Bunu bayağı bir kez tekrarlamamız gerekiyor. Ben burada tekrarlıyorum şu an. Kusura bakmayın, biraz uzun bir hareket. Videoyu da durdurmak istemiyorum. Görün diye nasıl olduğunu. Ve evet.
Evet. Oldu. Hemen bir sonraki hareketimize geçiyoruz ve arkadaşlar bu arada geçmeden önce şunu söyleyeyim. Bu hareketi yaparken yukarı sağ sağ aşağı yapıyoruz ya. Burada yukarı sağ sağ yaptıktan sonra aşağı değil de yukarı yapsanız da bir şey değişmiyor. Yukarı sağ sağ yukarı sağ sağ şeklinde yapabilirsiniz. Hemen eski haline getirmeye çalışıyorum küpü ve sanırım karıştırdım. Evet arkadaşlar, küçük bir aksaklık oldu ve küpümü yeniden çözdüm. Evet, dediğim hareketi e, yukarı sağ sağ yukarı şeklinde de yapsanız da hiçbir sıkıntı olmuyor. Şimdi göstereceğim hareket e, az önce söylediğim hareketin neredeyse aynısı arkadaşlar. Bunda yukarı sağ yukarı sağ algoritmasına yüz yirmi altı kez arkadaşlar tekrarladığınız zaman küpünüz eski haline gelecektir arkadaşlar.
Hemen yapıyorum.
Bitmek üzere diye düşünüyorum. Saymadım.
Arkadaşlar bunu yaparken söyleyeyim. Heh, bu arada bitti. Bunu yapmak arkadaşlar e, magnetik küplerde daha iyi oluyor. E, benim küpüm magnetik değil. O yüzden çok da iyi olmuyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım e, bu video size faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.